Hamdi ortaya çıktı. Ne diyorsun oğlum? Peşini bırakmayın. Tamam tamam. Biz Selam bile takipteyiz şu an. Peşini bırakmayacağız. Helal lan size. Yakalayın öbekçinin açığını. Benim annemi rahatsız etmekle ne demek gösterelim ona. Ananın rezilliklerini yazmazsın ama değil mi? Ne gördü annemin rezilliğini? Sensin rezil. Tüh! Bütün mahalle çalkalanıyor. Herkes Hamdi ile ananı konuşuyor. Hamdi mi? Bekçi mi? Ta kendisi. O, o yer annemi rahatsız ediyormuş. Ha ben onu duydum. Biz de onu rahatsız edeceğiz. Hem de öyle bir edeceğiz ki. Tamam tamam. Benim şu an kapatmam lazım. Hamdi'yi kaçıracağız yoksa ben sana sonra haber veririm. <laughs> ne o Hamdi? Foto finish mağduri gibisin. Yoksun kaç gündür? Ya hiç sorma. Çok hastayım ya. Ben bu hastalıkla var ya. Foto finishinden buraya ayağıma getir. Hatta çizgisini çapraz yap. Tövbe geçemem vallahi. Ya Allah inandırsın. Şu düdüğü bile çalamıyorum ya. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ee, sana da geçmiş olsun. Bana niye geçmiş olsun Hamdi? Ya ben şimdi sana geçmiş olsun dedim ama kusura bakma unutmuşum ya. Neyi unuttun? E ee, senin prostat geçmiyor ki. Hay prostatım <laughs> kadar taş düşsün başınıza, <laughs> değil mi? <laughs> Yok bu böyle olmayacak ya. ya bu olsa ne yapacağım ben ya? En iyisi bir dinlenmek. <laughs> Böyle olmayacak ya. Bir parça dinlensem kendime gelirim aslında. Böyle kimseye de faydam yok ki benim ya. <laughs> var ya, büyük iş yakaladık. Hemen çek. Çekiyorum. Oğlum çok acayip lan. <laughs> Bir tane şöyle çekeyim. Vallahi Mimo bayılacak, gönderiyorum. Kanka çok fena en am Hamdi saatinde uyurken. Oley be. Helal size. Bu iş bitti. Yarın görüşürüz. değil sen Hamdi. Yaktım seni. Memo, senin araba bekliyor oğlum. Ya beklesin iki dakika. Benim Hamdi'yi görmem lazım. <laughs> bu o. Oğlum bildiğin ayağına geldi <laughs> Vay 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 mahallemizin en güzel evlatları. Ama bak söyleyeyim en güzel de Memo ha. <laughs> ne var Memo? <laughs> ne ne oldu oğlum, canım? Bir şey mi sıktı senin? Bak, bak, sıkılsa söyle, Hamdi abin hemen sana yardım etsin. Benim canımı sıkan şey, sen olabilir misin Hamdi abi? He, ben mi? <laughs> oğlum ben ne yapacağım? Ben kendimde de bekçiyim. Ne oldu? <laughs> ya bu sularda kürek çekiyor olabilir misin? Kürek? Yanlış. Ee, anlamadım, ne diyorsun ya? İyi, açık konuşayım o zaman. <laughs> bir daha. ...seni benim annemin yanında görmeyeceğim. Oğlum <laughs> yok öyle bir şey ya. kim söylemişse yalan söylemiş. Yok öyle bir şey. Geç bunları Hande abi. Ne olduğunu biliyorum. Bir daha seni benim annemin etrafında görürsem... ...ya da duyarsam... ...ben de o zaman karakolun etrafında dolaşırım. Ya, karakolun etrafında dolaş. Ne oldu, park falan mı açıldı orada? Yok. Daha eğlenceli bir iş için. Komiserinle. Benim komiserimle. He, ben komiserim ne işin var senin? Bak bakalım. Burada ne varmış? Ya komik video falan mı? Dur bakayım. <laughs> Ana, bak beni çekmişler. Kıyamam sana. Hem de uyur, uyurken. Ana, me, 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 ne, ne diyorsun oğlum? Beni mi yakacaksın? Ne zaman çektiniz onları? Bak, burada da var. Burada da. Burada da. Aa, burada da varmış. <laughs> ya, gördün işte. Bir de annemin etrafında dolaşma. Dolaşırsan bu fotoğrafları komiserin atmak zorunda kalırım. Ee, iş saatinde uyurken komiserin seni görmesini istemezsin herhalde. Yok yok. <laughs> Oğlum ne gerek var? Komiserim niye görsün onları? <laughs> Hiç gerek yok. Boş ver, boş ver. <laughs> İyi güzel o zaman. <laughs> ee, o zaman zaten senin annem böyle bir hanımefendidir. Ben kendisine çok saygı duyarım. Saygı her o. ...saygı falan duymayacaksın. Yok yok, ben senin annenin saygı falan hiç duymam. Hiçbir şey duymam. Siz... Yok, Aa, bitti. İyi o zaman, isteklerim bu kadar. Bu kadar? Ee, o vakit ben gideyim. Sen artık onları tanı, tamam. sakın. Güle güle. <gülüyor> <gülüyor> ne diyorsun doktor, yaşatacak mıyız? Vallahi gel, dur. Gel. Onun yanında konuşmayalım duymasın. Al. Nedir durum? Vallahi durum kritik Osman. Ee, yani kritik derken ne demek istiyorsun usta? Açık konuş ya. Ya açığı kapalısı mı kalmış Osman? Ya bunun tamirine vereceğim parayla git ikinci elden temiz bir şey Yok. al bence. Almıyorum, almayacağım. Ben memnunum ihtiyarımdan. Ayrıca o senin dediğin kadar da yüksek paralara çıkmayacak yani. Allah Allah. Oldu olacak, bir de mezar taşı yaptır, tam olsun yani. Mezar taşı? Ha. Kamyonete mi? Yok, bana. Ya al dalgını da git Osman sabah sabah ya. Ya duran Usta, bak o ihtiyar benim emektarım ya. Bizim onunla ne acı tatlı günlerimiz oldu ya. O beni yarı yolda bıraktı ama ben onu hiç yarı yolda bırakmadım, bırakmayacağım da yani. Onu Türk ustalarına emanet ediyorum. Bunu başaracaksın usta. Yaşatacağız ihtiyarı. Tamam, tamam usta, tamam. Tamam, yapacağız bir şeyler, tamam. Evet, i̇yi tamamsa o zaman ben sana önden şu iki yüz kağıdın ateşleyeyim. İki yüz mü? Ee, yani bütün olan bu. Başka olsa ihtiyarıma canım feda. Ceketimi satayım, ineği yedim onu ya. Yani. Ya bu ne yeter Osman? Vallahi artık usta yani yettiği yani... Artık üstünü bir şekil böyle hani taksittir, işte beyderpe ne motor bulurum getiririm, şasisidir bilmem neydir. Tamamlayacağız bir şekilde. Tamam, tamam. Tamam, tamam Osman, tamam. tamam. Sabah sabah beynimi yedim, beynimi ya. Ay, tamam. Selam. Ha selam Faruk ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk. Göster şu kitabı öldüm meraktan. <laughs> ya önce bir nasılsın? iyi misin? Ha? İyiyim, iyiyim. Sen? İyiyim. Çay? Olur. Yunus, oğlum iki çay ver bize. İlla inleteceksin değil mi? Nereden buldun onu söyle bari. Az kaldı Melek. Artık üşüdüğünü hissetmeyeceksin. Efendim, müsaade ederseniz, sahada bir durabilir miyiz acaba? Neden? Arabadan bir ses geliyor da. Merak ettim, bir bakmak istedim. O yüzden. Ben bir şey duymuyorum. İlk defa kullanıyorum ya arabayı. Belki de bana öyle gelmiştir. Emin olmak istedim. İyi tamam, dur şurada ama acele etmemiz lazım, oyalanma.